Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber Cardano A D A Coin'in analizini yapacağız. Bütün şeyleri, yorumlamalarını birlikte halledeceğiz. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Telegram kanalımız iki hafta önce açıldı. Orada altcoin sepeti paylaştım. Ekstra kısa vadede yükseliş beklediğim iki tane altcoin'i paylaştım. Dileyen o Telegram kanalımıza giderek hem duyurulardan hem piyasada önemli bir şey olduğunda ilk haberdar olmak isterse videonun açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde Telegram kanalımıza gelebilir. Şimdi Cardano Coin için şunu söyleyeceğim. Bir önceki videomda yaklaşık altı gün önce şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Ee, bu şekilde bir formasyon var ve bu böyle bir hareket görebiliriz. Evet demiştim, böyle bir hareket görebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi üstte bir direnç var dostlarım. Formasyonun direnci. Üstünde mum kapanırsa günlükte şöyle bir hareket görebiliriz demiştim. Evet, böyle bir hareket görme olasılığımızın da yüksek olduğundan bahsettim. Lakin gerçekleşmedi. Peki neden gerçekleşmedi? Bu piyasaya da çıkan, bakın üç Ocak'ta çıkan piyasada spot Bitcoin E T F'lerinin reddi yönündeki haberler bu formasyonun iptaline sebep oldu. Şayet böyle bir haber çıkmasaydı Cardano yetmiş beş sentin de üstünde e, ilerleyebilirdi. Böyle bir haber çıkmasıyla birlikte bizim yükseliş senaryomuz kısa vade için iptal oldu. Peki şimdi neler olabilir onu düşünelim. kırk sent Cardano'da alım fırsatı olarak zaten beş Aralık'tan beridir bahsediyorum. Halen de şöyle bir şey oldu. E, maliyeti yüksek olan arkadaşlar Cardano'da maliyetini düşürmek için alım yapabilir. Bu elli iki sentleri, elli sentleri, kırk sentleri değerlendirebilir. Evet, Bitcoin E T F, Spot Bitcoin E T F kararı e, zaman da isteyebilirler, kabul etmeye de başlayabilirler. Piyasada bir karışıklık var ama ben kabul yönünde düşüncelerim var. Olasılığın çok çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu yükselişi kısa vadedeki yaklaşık olarak bir dolar senaryosuna götürecek yükselişi maalesef bu piyasada çıkan haberler mahvetmiş durumda. Şuradaki günlük mumda da anlayabiliyorsunuz. Fiyat yaklaşık olarak altmış sentlerden elli sentlere kadar sert bir şekilde düştü. Kapanış bu formasyonun alt destek bandında oldu ve düşüş daha da teyitlendi. Daha sonrasında elli beş sentlerden kırk sekiz, kırk altı hatta kırk beş sentlere kadar bir düşüş geldi. Şu an için toparlanmaya çalışıyor. Toparlanacaktır da öyle olduğunu düşünüyorum. Yeniden yetmiş beş sentlere yolculuğunu emin adımlarla Cardano bence geçirecektir. En kötü ihtimalle buradan daha da düşme potansiyeli, e, geri çekilmesi yaşanırsa da kırk bir sentler arkadaşlar destek noktasıdır. Bence yeniden e, söylüyorum, Cardano'da kırk sentler çok e, ucuza gelen bir alım fırsatıdır. Bu benim şahsi düşüncem. Ha, gelirse ben buradan yeniden ekleme yaparım.
Hatta biraz daha düşerse daha da iyi olur dostlarım. Ama onun haricinde yetmiş beş sent yolculuğu halen daha sürüyor. Günlükte halen daha yükseliş trendindeyiz. Halen daha iki yüz günlük hareketli ortalamanın kat kat üstündeyiz. Halen daha elli saatlik hareketli ortalamanın tam üstündeyiz. Yani onun için Cardano'da halen her şey pozitif dostlarım. Sadece kısa vadede bu yükseliş senaryomuzu biraz ertelemek zorunda kalacağız. Onda yapacak bir şey yok. Piyasada çıkan kötü, olumsuz spekülasyon haberleri bizleri bu yola teşvik etti. Dediğim gibi yetmiş beş sent hedefi halen daha geçerli. bir dolarlar hedefi halen daha geçerli. Cardano sağlam bir proje. Bakın görüyorsunuz, şuradan gelelim hemen. Yani ilk on coin içinde dokuzuncu sırada. Ee, yaklaşık olarak piyasa değeri on sekiz milyar dolarlara aşmış durumda. Gayet sağlam bir proje. Güzel de ilerliyor. Dediğim gibi bir dolarlar hedefi de var. yetmiş beş sent hedefi de var şu an için. Kısa vade için konuşuyorum. Sadece biraz daha beklememiz lazım dostlarım. Telegram kanalıma gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi bahsettiğim noktalar kırk bir sente düşerse ki tabi buradan düşme ihtimali çok gözükmüyor. Düşerse ki alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz dostlarım. yetmiş beş sente buradan gitmesi de yaklaşık olarak yüzde ellilik bir yükselişe tekabül etmekte. Kendinize iyi bakın. Telegram kanalımıza gelin. Hoşça kalın.